Salih Erkol'dan herkese selamlar. Bugün motorum olan Hero Glamour 125'in tanıtım videosunu yapacağız. İnceleme daha doğrusu. Motor yaklaşık bir senedir bende. 6000 kilometrelik bir tecrübem var. Aldığımda 14.000'deydi. Şimdi 20.000'e yaklaştı. Öyle işte, hadi başlayalım. <laughs> Kameraman gel. <laughs> Önce iyi yanlarını anlatacağım motorun. Ondan sonra kötü yanlarını. Öncelikle bir tanıyalım motorumuzu. Gel. Gel gel buraya gel. Frenden başlayalım. İki pistonlu disk fren var. Ondan sonra amortisörleri iyi, güzel gayet. Biraz yumuşak ama. Motoru gel, motor kısmını çek. Motoru 4 vitesli. Gayet güzel, az yakan, sessiz çalışan bir motor. CBF'in sesine benziyor daha çok. Ondan sonra arka fren kampana. Onun dışında şeklini bir çekelim. Bu şekilde. Göstergeyi çekelim. Kumanda bölümü bu şekilde. Burada sadece marş var. Burada ışığı açma kapama, uzun kısa. Şurada selektör, sinyaller, korna. Gösterge kısmı gayet yeterli. Hatta açalım. Benzin göstergesi, kilometre, trip metre. Öyle yani, güzel, gayet yeterli. Şekil olarak güzel bir motor. Şimdi iyi yanlarından başlayalım yavaşça. 100 kilometreye yaklaşık 2 ile 2,5 litre arasında yakıyor. Gayet sessiz çalışıyor. Tam bir kurye motoru. Şekil olarak da gayet güzel. Öğrencilere gider yani, az yakıyor, masrafsız. Bir yıldır bana hiç masraf çıkarmadı. Hiç yolda kalmadım. Ondan sonra parçaları ucuz. Zincir dişli seti değiştirdim 120 liraya. İşçilik hariç. İşçiliği çünkü ben kendim yaptım. <laughs> Şimdi de o kadar. Motorun fabrika çıkışı lastikleri çok kayıyor. Onu aldığınız zaman bir değiştirmeniz lazım. Ondan sonra kameraman gel. Etrafını gezdirelim motoru. Etrafını gezdir. O sırada ben de bunun bagajını açayım. Motor yatık motor olduğu için deponun altı boş. Oraya adamlar bagaj yapmış. Burada takım falan, takım taklavat var. Gayet geniş içerisi. <laughs> Neyse bunu kapatırız sonra. Ondan sonra motorun kalitesinden bahsedeyim. Yani ben bu motordan önce CBF 150 sürdüm. TVS Apache sürdüm. Ondan sonra Honda Activa'm olmuştu. Space'im oldu. Yani bir Japon kalitesini aratmıyor. Gerçekten kaliteli bir motor. Yani parça olarak uygun, kaliteli. Zaten bozulmuyor kolay kolay. Ben zincir dişi takımını aldım 120 liraya. Kendim taktım. Onun dışında yani alınabilecek bir motor. Masraf çıkartmayacak, gayet kaliteli. Motoru övmeye gerek yok fazla. Şimdi eksilerini gel anlatalım. Başladı mı? Ha peki. <laughs> Tamam, durdurma. Eksisi olarak motorun frenlerini ben beğenmiyorum. Yani kötü değil. Tutuyor ama iyi de değil yani. Ben beğenmiyorum frenlerini. Ondan sonra gidişi iyi değil. Bak senin motorunu çek. Bir Discovery 125'te kapışamıyor. Discovery içinden geçiyor onu. Bir Space'den az daha hızlı. Lan kendi motorunu niye çekiyor? Gel buraya. <laughs>
İnstagram srn_yln takip edelim.
Ha tamam. Peki. Şu an etme. <laughs>
<laughs>
Bundan sonra eksisi. Arka fren de kötü, ön fren de kötü, amortisörler kötü, çok fazla yumuşak. Bilmiyorum, onu ayarlatabiliriz. Ben yaptırmadım. Ya çok yumuşak. Biraz daha sert olsa daha iyi olabilirmiş. Ondan sonra gel far kısmına gel. Bu far kısmının şu alt kısmında ayar bölümü var. O ayar kısmı kırıldı. Şurada. Orayı vida attırdım ben, öyle tutuyor. Devamlı aşağıya gösteriyordu. Orası kırıldı. Ondan sonra eksisi olarak başka neyi var? Lastiklerin içinde şarniyel geliyor. Dubleks değil lastikler. Ben kendim dubleks'e çevirdim. Ondan sonra gel beni çek. Şanzıman sistemi. En aşağısı boş. 4 yukarı. Değişik bir şanzıman sistemi yapmışlar. Yani bu bir eksi. Ben beğeniyorum bunun şanzıman sistemini ama gene bir eksi bu. Onun dışında motor çalıştıralım, bir sesini dinleyelim. Anahtar nerede? Üstünde, ver. Sessiz çalışıyor.
Uzaktan çektim. Kalkışını yapayım. Kalkış sesini falan. Kalkış falan gayet sessiz yani. Aynı CBF'e benziyor. Çalışması sessiz. Başlangıç olarak kullanılabilir. Boyut olarak yani ben 1.70 boyundayım. Ayaklarım gayet de yere değiyor. Şanzıman sisteminden bahsedeyim birazcık daha. Birden ikiye çekince tak diye ses yapıyor. Buna ben alıştım. Birkaç günde alıştım. Bu kronik. Hepsinde var. Öyle. Anlatacak başka ne kaldı kameraman? Var mı aklında bir şey?
Mesela kaç kilometre hıza kadar çıkabildin? Motor ne kadar güzel hızlanıyor?
Aynen.
Ve hızlanmıyor mu?
Hızlanması güzel. Güzel seri. Kalkışı güzel. En fazla 120 gördüm bununla.
İyi.
Ama sabit olarak gidebileceğiniz hız 80-90. 80-90'a sabitleyip istediğiniz yere gidersiniz. Bu benim ilk video deneyimim. Video hakkında yorumlarınızı bekliyorum.